Çekip çekmediğini.
Evet.
Tamam. Buradan arada kameraya bakın çekiyor mu çekmiyor mu diye.
Çekip
Duyu duyu.
Yazıyor orada bak.
Şu an çekiyor çekmiyor.
Arka kapıları Bu, bunu nasıl anlayacağız şimdi? Hadi onu. Arkadaşlar bugün Hasan ile Hüseyin araba sürme videosunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Birinci bölümü olmamış, sürememişler.
Ya baba.
Zaten çok yorum yapmadınız ama olsun. İkinci bölümünü dedik bakalım çekelim daha güzel olur diye düşünüyoruz.
O
Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Arabaya binmeden önce, binmeden önce yapamayız onu.
vitesimizi boşaltıyoruz.
Bindikten sonra emniyet kemerimizi takıyoruz. Ve arabamızı birinci vitese alıp el frenini indiriyoruz. Frene basıyoruz hafif rampa yukarıysa.
Fre
Sonra debriyajdan böyle hafif ayağını kaldırarak gaza hafif yüklenerek araba tatlı bir şekilde kalkıyor. Anladınız mı? Bak şu anda size bunu anlatıyorum.
Anladım.
Oraya gittiğimde aynı şekilde sizden performans bekliyorum.
Gaz fren hangisi?
Gaz, fren.
Ya onu bilmiyorum ya.
Gaz, sağ taraf. Şimdi şöyle öncelikle camımızı bir kapatalım.
On.
Sağdaki gaz, soldaki debriyaj, ortadaki fren.
Tamam. Tamam. Fren. Tamam.
Burada viteslerimiz var. bir, iki, üç, dört, beş.
Vites. Biliyoruz.
Birinci vitese takıyoruz abi. Bak arabayı bir dakika en baştan başlıyoruz. En baştan. Tamam mı?
Tamam.
Öncelikle anahtarımız var bir tane.
Evet.
Ha bu anahtarın bir deliği var.
Evet.
Bu deliğe bunu, bunu yerleştiriyorsun. Arabayı bir boşa alıyorsun. Tamam, debriyaja basıyorsun, arabayı boşa alıyorsun. Debriyaja basıp boşa aldıktan sonra hafif ve tatlı bir şekilde arabamızı çalıştırıyoruz. Arabamız boşta. El frenimiz normalde kalkık olabilir. El frenini indiriyoruz. Birinci vitese arabayı takıyoruz. Arabayı taktıktan sonra gaza basıyoruz.
Ve uçuyoruz.
Ama böyle hayvan gibi değil. İnsan gibi basıyoruz. Tatlı bir şekilde. Ben öyle bastım ki size göstereyim onu. Çok tatlı bak. Birinci vitese taktık. Debriyajdan hafif çekerken ayağımızı hafiften gaza yükleniyoruz. Gördün mü? Çok tatlı bir şekilde arabayı kaldırdık. Sonra yolumuza devam ediyoruz. Şimdi
Bunlar ne şey?
aracı süreceğimiz yere doğru gidiyoruz. Ama emniyet kemeri çok önemli. Önce emniyet kemerini takıyoruz değil mi beyler?
Evet.
Değil mi bu bayanlar? Sen boyun yetmiyor lan oraya.
Ama daha ilerletecek. Oldu.
<laughs> Sen nasıl süreceksin lan bu arabayı? Yukarıda kol var. Kalkıyorsa ayağını yetişiyor mu?
Dur şu şey olsa bir. İttiriyorum bak.
Arabayı kendimize göre güzel bir şekilde ayarlıyoruz.
Hı.
Yetişiyor mu?
Yetişiyor.
Emin misin?
Eminim.
Gidersen.
Bunu bismillah besmele çekiyoruz.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunu buraya sokuyoruz.
Boş la.
Ha, soktuk.
Boşta.
Boşta.
Bunu çeviriyoruz.
Tamam.
Ayağımızı debriyaja atıyoruz.
Süper. İşte bu.
Vites bir alıyoruz.
Patron. Şöyle yanaş, not ver.
Dur.
Ee, ne yapıyorduk başka? Oo, ne yapıyorsun? Bir dakika, heyecanı bir bırak. Heyecan bir bırak.
Boşta.
Heyecan bırak gitsin. Heyecanı bırak gitsin. Tamam.
Baba şu önündeki tıra vuracağım şimdi.
Vur, tıra niye? <laughs> Oğlum o tır orada duruyor, sen durmuyor. Yavaş, bir dakika, sakin. Arkaları kontrol edin. Oğlum sakin.
Hayır baba şu önündeki tır.
Ş- Şoförü arayın. Tırın şoförünü arayın, çeksin onu oradan. Tırın şoförünü arayın, çeksin onu oradan. Adam, oğlum dur, panik yok.
Ay ay.
Aa, siz bir dakika, bir sakin.
A, arabayı bastım.
Bir sakin. Sakin oldu mu?
Dur baba.
Bir nefes al ver. Ha? Dur. Tamam, çok güzel. Şimdi birinci vitese tak. Sakin ol. Sa-
Hemen.
Ya bu ayağımı.
sakin ol, bir dur ama, bir dur, bir sakin ol da. Kız bakıyor ya. Üf. Bir sakin ol da, bir sakin ol da. Bir sakin ol. Sen niye bu kadar panik yaptın?
Ya boş ver önündeki tırı. Çarparsan da çarp.
Ya hayır, niye çarpacaksın? Önünde duruyor, cidden bir şey değil. Sen ne yapıyorsun Hasan? Ha? Dur dur dur, araba geliyor, dur. Hiçbir şey yapma. Abi bir sakinleş.
Dur şimdi.
Tamam, gaza hafif, çok hafif. Gaza hafif, çok hafif. Çok hafif.
Ya.
Çok hafif babacığım, hafif. Dokun böyle. Böyle bu Ferrari.
Çıktım ben kazım.
Buna dokun, uçması lazım. Bu sakin böyle. Ne oldu sana ya? Bir dur. Bir
Dur şimdi.
Tamam. Araba geliyor, dur.
Debriyajdan yavaşça çek ayağını.
Dur, araba geliyor. Strese soktun beni ya. Yavaşça debriyajdan çek ayağını. Yavaşça.
Yavaşça gaza bas.
Çok yavaş. Sakin, sakin, sakin.
Ya baba sakin.
Sakin. Sakin. Sakin ya. Babacığım.
Baba zaten sakin. Yavaş basıyorsun, yavaş basıyorum.
Ha, debriyajdan böyle hafif çek.
Debriyajdan çok yavaş.
Araba bozulmadan gidelim inşallah ya.
Ama arkada da çocuklar sürüyor.
Abi iki tane acemi var bak. Çalıştır.
Hava açacağım.
Ha, at hava, at.
Ha, arabayı çalıştırıyor.
Hava gireriz şuradan bir yere. Tamam, birinci vitese bak, tak. Hafif, çok hafif, çok hafif. Sakin. Hafif. Hafif. Ha? Ha?
Evet.
Çok güzel. Evet.
Allah'ım sana şükürler.
Yavaş. Sakin. Yavaş.
Baba direksiyonu bırak.
Yavaş. Ga- gaza basma.
Tamam baba.
Yavaş. Gaza basma.
Tamam baba direksiyonu bir bırak da.
Ha? Oğlum biraz da yola gitsene. Oğlum gaza basma.
Tam bu direksiyonu bırak.
Oğlum sakin.
Şu güneşi açsana baba.
Allahu la ilahe illahu el hayyel kayyum.
Baba güneşi açsana.
O güneşlik sana yetişmez ki.
Gözüme güneş vuruyor.
Tamam. Sakin. Yol şöyle sakin, gaza basma.
Araba var şöyle önünde.
Hafif gaza basma. Gaza basma. Hafif yavaş. Sakin he. Çok sakin. Allah Allah. Oğlum burada sen kafayı yedirecek bana ya. Arkayı önü kontrol edin.
Aa.
Bayram günü iş çıkarmayın. Bayramın üçüncü günü. Kızlara hava atma.
Ya baba.
Kızlara hava atma. Kızları görme. Şu an hiçbir şey görme. Yolun ortasından gidiyorsun. Gelen araba nereden gidecek?
İçinden geç.
Baba gözlük takayım, çok yanıyor gözümü.
Gözlük tak ha, bir de gözlük tak, başka bir şey.
Ya hayır baba, çok yakıyor gözümü.
E tamam, nereden gözlük bulacağım ben sana?
Burada var.
Ha orada var.
Ha?
Bir de onu tak, hava ata ata gidersin.
Ya baba hayır vallahi gözüm yok.
Önüne bak, önüne.
Baba gözüm yanıyor.
Abi bak dönüş yapacağız. Çok sakin olman lazım. Bak dur.
Ya şu an sekiz
Bak.
Ben de çok strese girdim.
Bir dakika, ağzım burnum kurudu ya.
Abdülhamit abi acil bir şey olsa nasıl durduracak?
Acil bir şey olsa durmayacak.
Dur dur.
Yavaş, daha sağ, sakin, daha sağ.
Evet.
Yavaşlat. Arkada araba var mı?
Yok.
Yok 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 temiz.
Daha yavaş. Ara, araba geliyor. Tamam. Bas hafif, tamam bırak bana.
Şimdi Mercedes'e bak.
Hafif, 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 yavaş, yavaş, yavaş. Mercedes geliyor. Yavaş geçsin. Ha tamam, yukarı çıktı.
Bunu bir çizik, çizik atsak iyi mi?
Tamam. Ha?
Mercedes'e bir çizik atsak.
Abi sen ne kadar stresli çıktın böyle ya.
Hayır baba ben.
Ne babası ya? Oğlum yolun ortasından gitme. Yolun ortası.
Nerede, hangi taraftan?
Bu yol sana ait değil. Babanın yolu değildi.
Tam da hangi taraftan gideyim?
Oğlum sen daha ne?
Baba köpek var en sağda.
Köpeği bırak şimdi. Köpek kaçar. Yavaş. Sakin, sakin.
Tamam baba el...
Sakin ol.
Ya baba elini direksiyondan çek, ben kontrol edemiyorum.
Tamam, tamam. Dur. Sakin, yavaş. Motor bağırıyor. Yavaş, yavaş, yavaş. Ha, ha böyle sakin. Sakin, güzel bir şekilde. Sakin. Gaz yok. Gaz yok. Önce bir durup kalkmasını öğrenmen lazım. Çok yavaş, çok sakin.
Güngören'den e, Güngören'den Kumburgaz'a giderken trafikte.
Gidiyoruz. Dur, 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 çok, çok, dur.
Durdurayım mı?
Dur, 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 dur. Bir dur bakayım burada. Bak, debriyaja basıp frene basıyorsun.
Bak yavaş.
Bas frene. Heh.
Ya.
Oğlum freni o zaman dur.
Ay.
Allahümme salli.
Dur. Şu an çok biz.
Abi at, çalıştır. Boşa.
Her şeyi sil baştan
Tamam, her şeyi sildik.
Sil baştan.
Sildik.
koydum.
Tamam, koydun.
Dur.
Önce boşa alıyorsun. Tamam.
Boşta değil mi?
Bakayım.
Ay.
Bak, dörde taktın geri.
Koşarak mı takip et?
Tamam. Bir dakika beyler.
Sil baştan.
Çalıştır.
Debriyaj. Vites bir.
Oğlum boşta aldığın zaman da çalıştırmıyor muydun arabayı?
Herhalde.
Tamam, çok güzel. Al bire.
Vites birde değil mi?
Tamam, bir de arkaya sağa sola bakın, araba geliyor mu?
Yok.
Bu kadar işte ya.
Allah'ım sen.
Lan bu kadar kolay bir şeyi nasıl yapamadın ya?
Allah'ım önüme karşı gözümü çekeyim.
Yavaş, sakin. Gaz yok. Önce yavaş, önce hafiften gidecek. Hız yok. Hız bitti.
Sonra.
Valla bir yere sokma bizi şimdi.
Yavaş yavaş.
Yavaş.
Ama hızlı mı gidiyoruz?
Babacım sakin.
Şey sen çok sürüyorsun da çok güzel sürüyorsun da. Ha kardeşim boş boş konuşma.
Çok güzel, tamam.
Şu oha baba kanka.
Kangalı bırak, sen yoluna bak, manyağa bak. Adamın derdi kangalı. Oradan iki tane araba geliyor, sen kangal düşünüyorsun ya. Yavaş, sakin. Çok sakin. Bak o da çocuk, bak bebek sürüyor arabayı.
Şunlar da
Yavaş, tık tık tık.
bak çocuk inecek.
Yavaş yavaş yavaş, çocuk görsün seni. Yavaş git, hızlı gitme, çocuk görsün, bak o da bebek.
Hayır.
Oğlum geçti seni, görmeden geçti işte. Aha şimdi arkamız falan tamam mı?
Hava çarptı.
Hava yok, hava yok, hava civa yok. Hava işleri kötü işler. Bak araba geliyor.
Araba gibi.
Çok yavaş, çok yavaş. Bak orada durma. Yavaş, daha yavaş. O arabanın geçmesi lazım bizi.
Biraz daha kenara.
Bak yavaş yavaş. O ara yavaş, daha yavaş. O araba geçmesi lazım ki biz dönelim.
Geç abicim.
Tamam. Geç geç geç. Bırak bana direksiyonu. Çok yavaş, daha yavaş. Daha yavaş. Hah.
Ben notumu verdim.
Çok güzel. Evet, bu kadar.
Ya burada hep gözüme güneş vuruyor.
Sakin, sakin, tamam. Bırak. Manyak, tutma elimi. Niye tutuyorsun? Direksiyonu döndürürken el tutuyorsun. Tamam, sakin ol. Efendi efendi gidiyoruz şimdi.
Hep gözüme güneş. Ay baba dur dur. Baba dur çok kötü güneş vuruyor.
Ne durayım? Nere durayım? Sen gidiyorsun, ben dur. Sen duracaksın, ben mi duracağım?
Dur durayım.
Bir fren yok bana hoş. Dur. Tamam, boşal. Ee, oğlum o zaman gidemeyeceğiz.
Dur baba. Ay gözüme çok kötü güneş vuruyor da baba.
O güneş orada duruyor, hep vuruyor.
Tam gözlüğü takayım işte.
Ya gözlüğü takacağım, manyak mısın sen? Gözlükle nasıl gideceksin?
Sen sen.
Ne göreceksin de gideceksin?
Bak böyle olmuyor işte.
Araba sürdüğünü öğrendiniz, bir de gözlük takıyorsunuz ya.
Bakayım nasıl gözüküyor.
Ya sen ona niye basıyorsun? Tamam tamam, devam et. Ha, boşta.
Boş değil mi?
Boşta mı oğlum? Bana mı soruyorsun boşta mı diye? Sen bileceksin önde, ben mi bileceğim onu? Manyak herif ya. Siz niye saklanıyorsunuz?
Gerçi ölürsek burada zaten.
Ya basma o git.
Ya bu ama önümde.
Oğlum o gider onu. Sen ona ne bakıyorsun ya? Kıracaksın az bir şey. Orada duruyor o hayvan. Seninle bir işi yok o şunun. Hayvan. Şey, hayvan seninle bir işi yok. Bak a, tamam tamam, çok güzel, tamam.
Ya ayağın ya.
Tamam abi, kırmana gerek yok.
Tamam.
Soldan bir arabacı olsa bitecek seni ya. Yavaş, sakin. Ha bak sakin. Bak biliyormuş gibi gidelim. Bak oradan millet bakıyor, biliyormuş gibi yap. Çok yavaş böyle sakin efendi bir şekilde cit cit cit.
Hüseyin yavaş.
Evet. Tamam, sıra kimde?
Bir tur oradan bir kere daha dönmeyeceğim ben.
Şş,
İki tur demiştik ya.
Tamam, bir, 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 bir tur, bir tur. Bir tur yetmiyor mu?
İki tur.
Mazot parası almış başını gitmiş.
Şey.
Tamam, bir tur daha atsın da.
Buradan mı dönüyoruz?
Yok ama yolun ortasından gidiyorsun ha. Tamam. Bastın, ikiye mi çekeceksin arabayı?
İkiye çekeyim mi?
Çek bakayım.
Gazı bırakıyorum değil mi?
Ha, gazı debriyaja basıyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dire ne yapıyorsun?
Aa, frenledim ya.
Ama güzel oluyor.
Ne yaptın?
Oy çok güzel frenledi. Ya ben, ben frene bastım yanlışlıkla, debriyaja bastım.
İkiye çekecektin, frene bastın.
Normalde böyle durduramaz ha.
He, manyak ya. Tamam, ikiyi bırak şimdi, daha ikilik olmadık.
Debriyajda mı? Şeyde mi, boşta mı?
Ha, ikilik olmadık daha şimdi.
Allah bismillah.
Tamam. Tamam, tak bire bas, hemen gidelim. Tak hemen bas. Bas. Bas gaza, hemen gidelim.
Bilmiş gibi yap.
Çok süper. Süper. Biraz olmadı ama olsun. Hadi. Sen niye ikide bir aşağı inip çıkıyorsun ya? Ha?
İkiye takayım. Ya Hüseyin az önce...
He tak. Gördük seni az önce.
Tam.
Ölüyordu.
Abi önüne bak. Arabaya oradan geliyor, buradan gelmiyor.
Takma takma. Tam bir kere takayım.
Ya babacığım! Boğazım kurudu ya.
Hüseyin yapma diyorsun, ne anlıyorsun? Bir sus.
Araba geliyor mu?
Hayır.
Gelmiyor.
Tamam, yavaş, sakin. Çok yavaş. Yavaş, yavaş. Yavaş, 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 yavaş. Bas hafif, hafiften. Tamam, çok. Bak buradan araba anında çıkabilir. Ne yapman lazım?
Ama puanı çok kötü.
Tamam, çok güzel. Döndükten sonra al direksiyonu. Ha. Oh be.
Tamam burada vermiyor mu?
Oraya gitsin, orada ver. Arkadaşlar görüyorsunuz, Hüseyin araba sürmesine karşılık bir not verin. Kaç üzerinden, yüz üzerinden kaç veriyorsunuz bu hıyar tarlasına?
Ben bunu tak.
Zehra, sen kaç verdin buna?
Hatice.
Hatice, Fatma, Ayşe.
De, da, daha sürecek mi?
Yok, bitiyor burada.
O zaman yüz üzerinden mi?
Ne yapıyorsun? Oo! Kaptırdın gidiyorsun. He. İkiye mi takacaksın?
Takayım mı?
Ya tak bakayım, debriyaja bas.
Freni, gazı bırakıyorum değil mi?
Ya evet, debriyaja bas sonuna kadar.
Nasıl ikiye nasıl takıyor?
Oğlum nasıl takılacağını bilmiyorsun.
İkiye tak baba, ikiye tak.
Bak iki.
Baba iki.
Allah Allah.
İki değil mi şu an?
Ha, iki de. Ha, tamam tamam, iki çok hızlı gider.
Taktı mı?
Yavaş. Tamam tamam, sakin. Yavaş yavaş, araba geliyor. Frene bas. Hafifle. Bire tak. Dur. Bir şeyler yap. Araba geliyor. Çabuk.
Ah, tamam bir atak, bir atak, bir atak.
Baba dur ya, iki güzel.
Tamam bir atak. Oğlum güzel de nasıl duracaksın? Dur bakayım, ani fren. Araba mı geliyor? Oğlum durdun mu, birine mi vurduk? Ne oldu?
Allah'ıma kavuştum.
Kimse.
Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi ya. Tamam çalıştır. Çalıştır çabuk. Tamam tamam şuraya çek.
Boşta değil mi?
Hüseyin de sıra.
Boşta değil mi?
Ha boşta. Tamam. Tak bire. Araba geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Ah, çok güzel. Tamam. Tamam.
Durduruyorum.
Mükemmel.
Burada durduruyorum. Ölmeden bitirelim şu videoyu ya.
Tamam burada. <laughs> Biraz daha tamam. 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 Tamam in.
Ama bak çok güzel durdun ha.
Tamam in. Oh.
Şey, kıyar
Arkadaşlar şu anda Hüseyin araba sürdü. Hasan'a geçtik. Bakalım Hasan bizi nasıl bir strese sokacak.
Ne?
Hüseyin'le bayağı güzel bir araba sürdük yani. Allah razı olsun, bizi iyi bir e, araba sürdürdü. Şu anda oğlum gözlükler ne ayaksınız? Daha araba sürmesini öğrenmeden gözlük takıyorsunuz ya.
Hasan bu tarafta şey yok. Abi bu geri giderken.
Ta- tamam.
Değil.
Evet. Ne yapıyor?
Boşta değil mi?
Boşa aldık.
Ya.
Yallah.
Çalıştırıyoruz. Bakalım. Of.
Bence Hasan da geçer.
Hasan bence mükemmel.
Niye?
Sen kırk beş aldı.
Evet.
Her halükarda.
Gireceğiz.
Tamam. Araba gelmiyor.
Evet bu çok mükemmel.
Tamam, el freni çekikmiş. El freni çekikmiş.
Hasan lütfen ayağının debriyajını çok yavaş kaldır. Hüseyin gibi ölüm
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun brother?
kalacağım oraya.
Arabanın içine limon sıktınız. Oo, biz bir de limon alacaktık.
Ha. <laughs>
Hadi başla.
Araba geç.
Tamam.
Lütfen debriyajdan yavaş yavaş çek ayağını.
Evet, birinci vitese takıyoruz. Hasan, arabaya bakıyoruz.
Çok yavaş.
Araba geliyor.
Bazen boşluğun.
Hop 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 hop. Frene bas, frene bas.
İn in in.
Ne yapıyorsun oğlum? Frene bas diyorum sana, gaza basıyorsun hala.
Var. El freni çek.
Arabaya mı girdi?
İyi de gidiyorduk baba.
İyi de...
Çok güzel gidiyorduk.
Hayır hop dedim, durmuyorsun ama.
Araba.
Tamam hadi başla, tamam. Tamam tamam, yeni sıfır başla. Sil baştan hadi.
Allah.
Çok güzel. Vallahi mükemmel.
Mükemmel kalktı.
Aferin. Helal olsun. Tebrik ediyoruz hep birlikte.
Hüseyin edemiyor tabi. <laughs> Hüseyin'in zoruna gitti. <laughs> Sen de daha iyi süreceksin.
Ben de kalkarım oğlum.
Daha iyi. Hepiniz daha iyi süreceksiniz. Ya bak o araba orada durdu durdu. Şimdi biz döneceğiz, o araba geliyor. Yavaş. Aa, o da acemiymiş. Çok yavaş. Çok yavaş. İki acemi vallahi birbirine girersiniz ha. Yok yani tarifi de mümkün değil. Polise ne? Yavaş, daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş, çok yavaş, daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş.
Kırmızı. Bu al döndür.
Tamam, daha yavaş, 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 yavaş. Dön, yavaş. Çok yavaş. Evet. Hasancığım. Yavaş yavaş bu işi toparladık. Abi dur. Abi dönmeden şu elimi tutmayın ya. Kıracağınız elimi. Bir yere vuracağız. Bak çocuk sürüyor onu ha.
Bu A T V, A T V ben de sürüyorum.
Ha, T V'yi sürüyorsun, doğru diyorsun.
Ben de sürüyorum.
Abi biraz
Ya geçeyim mi şunu? Yarış yap, yarış.
gelen araba var bak, araba geliyor. Oğlum bırak şu direksiyonu bak. Araba geliyor diyorum sana, yavaş. Ha. Yavaş. Bırak gitsin o. Acele etmek yok. Görebiliyor musun önünü?
Az.
Tamam, o gitsin.
Oh be.
Ne oldu?
Benim ağrıdı, arkama yaslan.
E yaslanacaksın, öyle araba mı sürülür zor. Bak orada uşaklar bakıyor sana. Arkan serbest.
O gözüm gitti.
Selam verelim şu uşaklara. Gençler selamünaleyküm.
Kornaya basıyor.
Çok güzel. Aferin. Mükemmel.
Bir de şu anda mı vites?
Bir de gidelim böyle. Arkadan araba geliyor mu?
Benimkini bırakma.
Gelmiyor. Yavaş. Bak oraya girerken bak gördün mü, araba çıktı oradan. Ha?
Şimdi sen hızlı gitseydin oradan, biz dönerken hızlı.
Aynen, çok yavaş gideceksin bak.
Al direksiyonu al.
Tamam alacağım. Çok yavaş. Daha yavaş. Daha yavaş. Daha yavaş. Ha, hafif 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 hafif. Ha, bak araba var mı? Yok. Ah. Arkada araba var mı?
Yok.
Yok. Önden geliyor mu? Yok. Tamam, çok güzel.
O sen düzle düzle.
Ha, düzleyince al ana. Ah, şimdi al. Haydi şimdi bütün eller havaya.
Araba.
Tamam, sağa çok öyle güzel gidiyorsun. Evet.
Hasan korna bas.
Basma sol ortadan. Orta bir sürü yol var abi. Ortalayacaksın, geçeceksin. Bak gaza da basıyor.
E baba bana, bana gelince babanın yolu mu diyorsun?
Gaza da basıyor. Gaza. Ha?
Bana gelince ortadan gidiyorsun.
İyi de adamlar var.
Oğlum sana da aynısını dedim.
Babanın yolu mu?
Tır dedin orada. Tırı ne yapacaksın dedim sana.
Ha.
Aynı şey oğlum.
Hayır ben ortadan gidiyorum, sen dedim babanın yolu mu?
Ha, iyi de oğlum adama mı vursun şimdi?
Ben senin gibi ortadan mı gidiyorum?
Hayır, giderken ortadan gitme yani. Gelenin yoluna gitme demek istedim ya. Oğlum ayrımcılık yok.
Herkes aynı eşittir. Abdülhamit Balcı.
Şu an tam yirmi ile gidiyorum.
Tamam. Sen de bir iki yapsan mı? Yapacaksan söyle.
Yok yok.
Sen, sen sürecek mi?
Bence yaparsan girersin. Yok ya.
Ha?
Yok.
Sen bence Zehra da sürsün.
Ben yaparım ama basarsam yaparım. Bir tur daha atmayacağım baba.
Tamam, bir tur daha atacağım da sonra da Zehra'ya tek video yapalım.
Yok yok yok. Rezil olmak istemiyorum.
Sen sürmek istemiyor musun?
Hayır, rezil olacak bir durum mu var? on beş yaşın, kaç yaşındasın? on bir yaşındasın, araba süremezsen rezil mi olacaksın?
Gerçi
Yani saçma sapan konuşmayın. Daha siz çocuksunuz oğlum. Olsan yirmi, yirmi beş, otuz yaşına araba süremezsen rezil olursun belki ama dersin yani beceremiyorum. Sen daha çocuksun. Sen şimdi öğrenmen lazım bunu.
Var ya baba, ben iyi ki otomatik sevmiyorum şu an. Aa annemler. Korna basarsan korna.
Evet arkadaşlar, şu anda Hasan burada.
Tamam şimdi ikiye alabilirim. Yok dönerken. Şimdi hava atacak ya.
Ya oldu canım. Hayır, yavaş, sakin. Burada sakin olacaksın. Şuradan dönüyoruz. Birinci vitestesin. Çok güzel. Arkadan araba gelmiyor. Önden araba yok.
Kedi var.
Kedi, kediyi boş ver. Kedi bakar çaresine.
Hah.
Ha böyle hoppala hoppala şinanay şinanay nay. Adam selamun aleyküm.
Ne? O düzleşti düzleşti.
Tamam. Aynen öyle, bırak.
illa illa annemden hava alacağım değil mi?
Hah, alayım mı iki?
Bak şimdi bak ikiye alacak.
Hava atmak için.
Ya
İkiye niye alın? Yolun ortasından niye gidiyorsun? Bu taraftan git. Yol, oğlum başkasının yol.
O ortadan mı gidiyorum?
Hayır, buradan gidiyorsun, yol oradan gitsene. Şinanay nay şinanay da yavrum şina şinanay. <laughs> Selamun aleyküm.
Hasan diye bağırıyor Mehmet dedim.
Alayım mı baba?
Tamam, bir iki bas debriyaja.
Aldı mı?
Bas debriyaja, bas debriyaja. Debriyaja bas.
Bastım.
Debriyaja bassana, geçmiyor. Ha tamam, bas gaza. Oh be. Terlettiniz. Yavaş yavaş. Ulan ikiye taktın mı hızlanıyorsun ya.
İyi de ama ikiye taktım, yavaş mı gidiyor?
E tamam, yavaş gideceksin tabi.
Bir de ikiye basmak hızlanmak için basıyorsun.
Bas tamam da o zaman hızlanmaya gerek yok. Çok hızlanma.
Baba bir kere de Hasan dursun.
O zaman bir de kalsın.
Dur. Dur dur dur, fare vurdu. Lan dur.
Ama güzel durdu.
İyi de baba yavaş gittim.
Ne durdun? İstop ettirdin arabayı ya.
Adam ölecek. Baba ben güzel.
Çalıştır hadi, çalıştır.
Baba en son ben durdurdum ya, o çok güzeldi.
Çalıştır he, çok güzel.
İstop ettirmeyin.
Gaza bastı. İkinci vitese takacağını arabayı durdurdun.
Hayır baba en son en son.
Tamam hadi bas, tak bire. Tak bire, kalk bakayım hiç. Bak efendi bir şekilde, hiç sakin. Bakalım nasıl kalkacaksın. Süper. Bu kadar işte. Hasan'ın kalkışı çok güzel maşallah.
Evet, kalksın mükemmel.
Aferin.
Sen de alkışla oğlum.
Baba, bir dahaki gelişimizde ben kendim dönebilir miyim?
Ah.
Sen ilk önce kalkmayı güzel bir yap ya.
Dönersin.
Ya yapıyorum.
Çok mükemmel yapıyorum var ya.
Döneceksiniz.
İlk böyle midesi falan.
Sen yap, sen yap.
Debriyajla ayağımı yavaş.
Arabayı süremez. İkiye alayım mı bari kendim?
Kendin.
Ha.
Nasıl alacaksın?
Şöyle ben aldım.
Ha? Al bakayım.
Dur.
Yandan vitesleri ezbere bilmiyorum. Şekilleri.
Allah bir anda gör.
<laughs> O nane ikiye Hasan gibi yapma, Hüseyin gibi.
Yok bir dakika.
Ablam abi arka kamera çekmiyor.
Çekmiyor mu?
Çekmiyor.
Nasıl çekmiyor?
Çekmiyor.
Bir şey bir şey bir şey.
Şimdi?
Evet çekiyor.
Çekiyor.
Oho.
Az önce baktım çekiyordu ama.
Ha, yeni mi çekmedi?
Ya annemler orada.
Herhalde.
Hasan kornayı böyle kökle.
Hayır hayır. Hani ikiye taktın mı? Tamam. Çek ikiye.
Böyle hızlı hızlı git böyle kökle.
Abi çekemedin. Çek. Ha, süper. Vallahi güzel. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Yavaş yavaş, sakin. Yavaş yavaş, çok yavaş. Bak araba çıktı mı işte yavaş. Bire taksan daha iyi bence.
Tamam tak.
Ha tamam. Çok güzel. Çok güzel. Açılın. Çıkın. Çıkın yoldan. Dağılın lan.
Baba ben mi daha güzel sürdüm Hüseyin mi?
Evet. E, e, kim güzel sürdü?
Hüseyin'e kırk beş veriyorum, Hasan'a seksen veriyorum.
Hasan'a seksen.
Ya.
Çok verdin lan. Adam usta şoför mü oldu?
Ama acayip güzel kalkıyor.
Şimdi Hüseyin mi? O zaman altmış.
Hayır, Hasan Hasan.
Tamam, sağa çekiyorsun. Sude geç. Şey Zeynep. Evet.
Oy.
yetmişti. kırka düşürdük. Berabere.
Ya baba ya.
Bu ne oğlum?
Tamam da o kalk.
Yani buradaki kırk beşti. <laughs>
Hayır. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi Sude şey Zeynep e, araba çekecek. Onun videosu da ayrı olacak. E, kanalımıza abone olup beğenirseniz mutlu oluruz.
Oy be.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Herkese sallasın.
Hadi Allah'a emanet.